Sağlıklı günler dilerim. Bu elimde görmüş olduğunuz tek kullanımlık maske. Bunun burun kısmında tel olduğu için solunum yollarından virüsün girmesi zorlaşıyor. Yalnız bu maskenin dezavantajı tek kullanımlık olması. Bunun için de çok kullanımlık maskeler var. Bu maskelerin de bir dezavantajı var. Burun kısmında tel olmadığı için hava girişi buradan kolay oluyor. Çok sağlıklı bir koruma yöntemi sağlayamıyor. Bu yüzden iki maskenin de avantajlı özelliklerini birleştirmek istedim. Ve tek kullanımlık maskedeki teli söküyorum. Çok kullanımlık maskem, yıkanabilir maskem. Bunda bunun içine yerleştiriyorum. Böylece çok kullanımlık maskem de telli olacak. Burnumu rahatlıkla kapatabileceğim. Ve koronavirüse karşı daha sağlıklı bir koruma sağlayacak. Hem de bunun görsel olarak daha güzel olduğu için daha çok tercih ediliyor. Artık maskede bile moda oluşmaya başladı. Maskemi taktım. Şu anda teli açık ve telini de kapadığımda artık virüslerin girmesi imkansız hale geldi. Teşekkür ediyorum. <laughs>